Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, bugün gerçekleşen partisinin TBMM'deki grup toplantısında konuşmuş, Millet İttifakı'na sert sözlerle yüklenmişti. Ancak Bahçeli'nin asıl hedefindeki isim CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olmuştu. Mersin'deki polis evine yönelik terör saldırısını hatırlatan Bahçeli, Kılıçdaroğlu'na seslenmiş ve DNA testi isterken hiç mi utanmadın? Hiç mi gocunmadın? Bu kadar istekliysen sana tavsiyem şudur. Kendi DNA testini yaptırırsan ölen teröristin test sonuçlarını da görmüş ve anlamış olursun demişti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin TBMM'deki grup toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Kılıçdaroğlu, kendisine kendi DNA testini yaptırırsan ölen teröristin test sonuçlarını görürsün diyen Bahçeli'ye yönelik şu ifadeleri kullandı. Vallahi güzel bir öneri ama bir şartım var. Beraber DNA testi yaptıracağız, kimin ne olduğu çıksın ortaya. Benim kim olduğumu öğrenmek istiyorsan Konya'nın Akşehir'ine gideceksin. Seyyid Mahmudi Hayrani Türbesi'nde bir Fatiha okuyacaksın. 2 İstanbul Müftülüğü'ne gideceksin, Kuyudi Kadime arşivine bakacaksın. Benim kim olduğumu öğreneceksin. Kim olduğumu biliyorum. Herkesin kimliği nasıl şerefi ise benim kimliğim de benim şerefimdir dedi. Bahçeli ayrıca, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı başörtüsü kanunu teklifine destek vermeyeceğini belirterek, Kılıçdaroğlu, başörtüsüne bu kadar hassasiyet gösteriyorsa milletvekillerinden başlasın ifadesini kullandı.